Vitamin eksikliklerine değinecek olursak mutlaka vitaminin düzeyi tespit edilmeli, eksikliği olan vitamin giderilmeli. Yani sürekli vitamin kullanmanın da vitamin eksikliğinin yaratacağı şikayetler gibi şikayetler yapacağı unutulmamalı. Özellikle yağda çözülen vitaminlerin, ki bunlardan birisi en çok kullanılan D vitamini, mutlaka kandaki düzeyi tespit edilerek eksik olan kısmı replase edilmeli, yani giderilmeli. Minimum altı ayda bir kontrollerin yapılarak dozun devam ettirilmesi önerilir. Nedeni de şu: yağda çözülen vitaminleri vücut atamaz ve nefroskleroz dediğimiz böbrekte kalıcı harabiyet oluşturma riski var. B vitamini yine bizim toplumumuzda en sık gördüğümüz vitamin eksikliği. Bunun çok büyük bir çoğunluğu mide bağırsak şikayetlerinden kaynaklanmakta. Kronik gastrit bunların sebeplerinin başını oluşturmakta. Onun da giderilmesi için ve takibin için kan düzeyinin bakılmasında yarar var. Ancak suda çözülen vitaminler, ki bunlardan biri de B vitamini, fazla alımında vücuttan atılabileceği için çok büyük bir sakınca görmüyoruz. Yine de tüm vitaminler için önerimiz eksik olanın tespit edilip eksik olan vitamine göre replasman tedavisi yapılması. Yani eksiğin giderilmesi ve tedavi verilmesi. Sıvı elektrolit açıkları daha çok yazın gördüğümüz veya bulantı kusma ishallerden sonra gördüğümüz açıklar. Onların da serum yoluyla bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Vücutta baş dönmesi, isteksizlik, halsizlik, dikkat dağınıklığı, eklem ağrıları gibi hastanın bir türlü bir yere oturtamadığı, sebebini bulamadığı şikayetler yapıyor. Yani sıvı elektrolit eksiklikleri daha kısa zamanda gelişen ve kendini belirten şeyler. Kış aylarında ishal olmadığı takdirde çok sık gördüğümüz olaylar değil ama vitamin eksiklikleri bütün mevsimlerde eşit şekilde görülebiliyor.